Türkiye'nin dört bir yanından İstanbul'a, Galata Köprüsü'ne gelmiş çok değerli kardeşlerim, Milli İrade Platformu'nun kıymetli gönüldaşları, hepinizi hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum. Filistin davasının yılmaz savunucusu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tarifiyle İnsanlık İttifakı'nın gönüllü mensuplarını selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Bugün bir kez daha Filistin'in seçilmiş son başbakanı İsmail Heniye'yi, şehadet bir çağrıdır tüm nesillere ve çağlara ifadesinin şahsında vücut bulduğu Yahya Sinvar'ı, tüm Filistin şehitlerini ve bu toprakları bize vatan yapmak uğruna kan dökmüş tüm şehitlerimizi rahmetle, hürmetle yad ediyorum. Sizlere ecdadımızın o güzel duasıyla sesleniyorum. Hayırlar fethola, şerler defola, gönüller şad ola, akıllar başa gele, fitne taşa gele, devletimiz payidar ola, milletimiz selamet bula, kalplerimiz mesrur, sırlarımız mestur, zahirimiz mamur, batınımız pürnur ola, gönlümüz, hanemiz, yurdumuz huzur dola, sabahımız hayrola, dualarımız inşallah kabul ola. Evet, biz ayaktayız. Biz uyanığız, biz buradayız. Filistin'le dayanışma için buradayız. Gazze'deki soykırımı lanetlemek için buradayız. Ayasofya açıldı. Emevi Camii özgürlüğüne kavuştu. Şimdi Kudüs için, Mescid-i Aksa için buradayız. Filistinli kardeşlerimizi İstanbul'dan selamlıyoruz. Suriyeli mücahitleri yürekten tebrik ediyor. Gazaları da, zaferleri de mübarek olsun diyor. Her birine buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Kimse sanmasın ki Türkiye uyuyor.
Kimse sanmasın ki dünyanın uyuduğu bu sabahta Müslümanlar da uyuyor. Hayır, biz ayaktayız. Biz dipdiriyiz. Biz sabah kadar taze, sabah kadar heyecanlıyız. Biz işte hep birlikte buradayız. Öfkemizle, buğzumuzla, protestolarımızla, sloganlarımızla, dualarımızla buradayız. Gazze yalnız değil, Filistin kimsesiz değil, Suriye tek başına değil. Biz varız, İstanbul var, Türkiye var. Hep yanlarında olduk. İnşallah hep yanlarında olacağız. Değerli kardeşlerim, bugün Gazze'de soykırımın dört yüz elli üçüncü günü. dört yüz elli üç gündür Siyonist, Nazist İsrail Gazze'de bebekleri, çocukları, kadınları, yaşlıları katlediyor. Siyonist, Nazist İsrail Gazze'de doktorları, gazetecileri, bilim insanlarını, yardım gönüllülerini, Birleşmiş Milletler görevlilerini katlediyor. Hastane, hastaneleri yıkıyor, okulları bombalıyor, üniversiteleri harap ediyor, camileri, kiliseleri hedef alıyor. Evlere, sığınaklara, hatta güvenli bölge diyerek mazlumların sığındığı yerlere alçakça saldırıyor. dört yüz elli üç günde çoğu çocuk ve kadın elli binden fazla kardeşimizi bu soykırımda kaybettik. Maalesef bu soykırım kimi zaman Lübnan'a, Suriye'ye, kimi zaman Yemen'e uzanıyor ama devamlı surette Gazze'ye hedef alıyor. Sevgili kardeşlerim, İsrail bu soykırımı yalnız başına, tek başına yapmıyor. Maalesef bugün dünyanın birçok ülkesi mühimmat sağlayarak, finansman sağlayarak, politik destek vererek veyahut da susarak bu insanlık suçunun ortağı oluyor. Gazze'de sadece mazlum siviller değil, insanlık ölüyor, vicdanlar ölüyor. Batı'nın maskesi Gazze'de düşüyor. Nerede insan hakları, nerede çocuk hakları, nerede kadın hakları, nerede basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü? Bütün batılı değerler hem Gazze'de hem Batı'da öldü.
Kendilerinden olmayanlara hiçbir hak tanımadıklarını bir kez daha gösterdiler. Ama biz kimseden merhamet dilenecek değiliz elbette. Kendi tarihimizden, kültürümüzden, medeniyetimizden, en çok da imanımızdan aldığımız güçle biliyoruz ki Allah'ın mazlumlara olan vaadi Suriye'de nasıl gerçekleştiyse Filistin'de de gerçekleşecektir. Ayasofya nasıl zincirlerinden kurtulduysa, Şam Emevi Camii nasıl eli kanlı bir diktatörün tasallutundan kurtulduysa, İnşallah hürriyet ve adalet güneşi çok yakında Mescid-i Aksa'da, Filistin'de de doğacaktır inşallah. Sevgili kardeşlerim, biz önce kendimize güveneceğiz. Önce özgüvenimiz tam olacak. Yapabileceğimize inanacağız. İman varsa sınırsız imkan olduğuna iman edeceğiz. Suriye'de Müslümanlar azmettiler, sabrettiler ve zaferi elde ettiler. Suriye'den sonra inşallah Gazze'de kuşatmadan zaferle çıkacak. Bizler de o mübarek güne ulaşmak için dualarımızla, böyle dayanışma gösterilerimizle, boykotla, gizli ya da açık gayretlerimizle Gazze'li mazlumların yanında olacağız. Dün Ayasofya'nın açılması hayal idi. Bugün kapıları ardına kadar açık elhamdülillah. Dün Emevi Camii'nde namaz kılmak hayal idi. Bugün hem Şam hem Halep Emevi Camii'nin kapıları açık, minareleri, minberleri özgür. Bugün Kudüs hayal gibi gelebilir. Öyle değil. İnşallah bu millet, bu ümmet tarihte yaptığı gibi bugün de Mescid-i Aksa'yı özgürleştirecektir Allah'ın izniyle. Her şey önce inanmakla başlar. Önce inanacağız, sonra çalışacağız. Çok çalışacağız. Allah bize inşallah zaferi müyesser kılacaktır. Buradan, bu muhteşem topluluğun içinden, bu Müslüman sabahtan Gazze'ye, Filistin'e, Suriye'ye sesleniyorum. Biz buradayız. Sizleri unutmadık, unutmayacağız. Acılarınız bizim acılarımız.
Sevinciniz bizim sevincimiz. Zaferiniz inşallah bizim zaferimiz. Hep yanınızdayız, hep yanınızda kalacağız. Hamas bize sabrı öğretti. Suriyeli mücahitler bize umudu öğretti. Gazze ümitliyken biz ümitsiz olamayız. Suriye zafer coşkusu yaşarken biz buna ilgisiz kalamayız. Elimizden gelenin fazlasıyla daima yanlarında olacağız. Allah'tan Filistin için, Gazze için de zafer niyaz ediyoruz. Rabbim mazlumların yar ve yardımcısı olsun. Buradan Gazze'ye, Suriye'ye selam olsun. Mübarek üç aylarınızı tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.